Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, bu videomuzun konusu arkadaşlar, yeni bir dünya kuruluyor. Bunu artık herkes bunun farkında. Biz yıllardır yeni bir dünya kuruluyor diyorduk. Ve bu yeni dünyada akılcı ve akıllı davranan devletler e, kendi halklarını koruyabilecekler, varlıklarını sürdürebilecekler. Ancak akılcı ve akıllı davranmayan devletler e, on dokuzuncu yüzyılda e, kurulan ve yirminci yüzyılda hayata e, acımasız bir şekilde uygulanan yeniden sömürge devletleri pozisyonuna geçecekler maalesef. E, Türkiye bu konuda ciddi anlamda bir e, sıçrama yaptı. Ta, e, özellikle Recep Tayyip Erdoğan hükümetlerinden sonra Türkiye çok yönlü politika, çok parametreli dış politika yürüttü. Asya'dan Afrika'ya, Kuzey Avrupa'dan e, Antarktika'ya kadar diyeyim her yere uzandı Türkiye ve diplomatik ilişkiler, insani ilişkiler, ilk önce insani ilişkiler e, üzerinde çok iyi gitti. TİKA, Yunus Emre Enstitüsü, daha sonra özellikle başta İ H H olmak üzere, hatta en büyük İ H H, sonra e, Fethullahçı terör örgütünün harcadığı bir e, dernek vardı. E, Yardım Derneği, ismi şu anda aklımda değil. Yani düşünün, dünyanın en büyük yardım derneklerinden bir tanesiydi. İ H H'dan daha güçlüydü. Onu bile harcadılar e, ve İ H H ayakta kalktı. İ H H şu anda dünyanın Birleşmiş Milletler'deki e, bu yardım komisyonunun dünyada tek sivil örgütü arkadaşlar. Ve tabii bu Türkiye, e, siz bu vakıflarla ilgili çalışmalar yaparsanız ve hükümet ve devlet olarak bu vakıflara en azından dokunmazsanız bunlar sizi dünyanın her yerinde ulaştırabilirler. İ H H e, doksanlı yıllarda sürekli e, baskılar, polis baskıları, terörü görüyordu. yirmi sekiz Şubat'ta resmen o cuntacı generallerin terörüyle karşılaşıldı. Genel başkanı falan tutuklanmaya çalıştı. Bir sürü iftiralar atıldı ama sonunda hiçbir şey çıkmadı. Ama AK Parti hükümetiyle birlikte İ H H dünyanın neresinde kriz ve problem varsa oradaydı. Ve tabii bu sivil toplum örgütleri Batı'da böyle yapıyor. Fransa'da, İngiltere'de, Hollanda'da, işte onlar da vakıflar, dernekler üzerinden dünyaya yayıldılar. Özellikle kilise vakıfları üzerinden. Ve şimdi yeni bir dünya kuruldu. yirmi birinci yüzyılda arkadaşlar, yirminci yüzyıl parametreleri tamamen öldü. Artık e, bu süreçte işte mesela İslam dünyasında o yirminci yüzyılda kurdukları işte Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı diye bir, tamam, İngilizlerin kurduğu örgütler. Bunlar Müslümanları oyalama ve Müslümanları köleleştirme süreçlerini çok iyi uyguladılar. Açık söyleyeyim, ben hiç öyle laf yuvarlamayı sevmiyorum. Şimdi e, o fırtınadan kendisini korumaya başarabilen ülkeler e, şimdi ayağa kalktılar, biz varız dediler. Bunların başında Türkiye geliyor, diğeri Asya'da, Asya Pasifik'te Endonezya, Pakistan kısmen bu şeyi başardı. Yani şu anda İslam dünyasında e, bir de Katar e, Bu dört ülke gerçekten İslam dünyasında var olmanın ne olduğunu gösterdiler ve bağımsız politikalarını sürdürdüler. Şimdi e, bölgesel güç olarak ortaya çıktılar ve şimdi bölgesel güçler bir araya gelmeye çalışıyor. Endonezya Cumhurbaşkanı arkadaşlar Türkiye'deydi. Çok enteresan bir konuşma yaptı. O konuşmaya da, e, geleceğim. Şimdi Endonezya Cumhurbaşkanı'nın e, konuşmasına baktığımızda e, işte diyor ki biz de Türkiye ikimiz de bölgesel liderleriz. Bizim güçlerimizi birleştirmemiz lazım. Kaan'a biz ortak olmak istiyoruz dediler. Dünya Kaan'ı görüyor ama e, nedense e, Endonezya burada dünyanın en büyük İslam, e, halkı Müslüman olan dünyanın en büyük İslam ülkesi. O da çok darbeler, çok kanla e, şey muhatap oldu sömürge döneminde ve Endonezya halkı da Türk halkı gibi tam bağımsızlıkçı yeni bir lider seçtiler. Şimdi Endonezya tam bağımsızlık e, bir devlet ve bunu gördü işte Türkiye ile e, bir güç birliği yapmak istiyor. Türkiye ile Endonezya güç birliğine gitti mi arkadaşlar? Burada bölgemizde o bu hattaki, o hattaki güçlü ülkeler arkadaşlar Pakistan. Çok büyük, çok güçlü bir ordusu var. Nükleer birikimi olan bir e, ülke. Afganistan özellikle e, değerli madenler, e, kıymetli madenler bugün Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birbirlerine düştüğü, Grönland üzerinden Rusya, Ukrayna üzerinden birbirine boğaz boğaza geldiği kıymetli madenler Afganistan'da çok yüksek düzeyde. Afganistan'da her türlü insani ilişki, her türlü diplomatik ilişkilerin kurulması lazım. Bu Endonezya, Türkiye e, e, bunu geliştirmesi lazım. Pakistanlar sınır sorunu var. Bu sınır sırrı, sınır sorunu buzdolabına kaldırılmadan çözülmesi lazım. Sömürgeciler hep böyle yaptılar. Ayrılırken ülkelerin sınırlarını birbirine geçirttiler ve herkes birbirine düşman ettiler. Tıpkı Rusların Sovyet döneminde Türkistan'da yaptığı gibi Türkistan'daki Türk Cumhuriyetlerinin tamamının birbiriyle sınır problemi var. Halbuki yani normal o lokal kimlikle değil de Türk kimliğiyle bakarsan yani ne olacak bu toprak Kazakistan'da olmuş, burası Türkmenistan'da, burası Özbekistan'da, hiç fark etmez. Üçü de benim devletim gözüyle bakarsalar, eğer bakabilirlerse Türk gözüyle, ha bunlara bakacaklar, aşacaklardır. Pakistan, Endonezya, Türkiye, Afganistan ve Türk Cumhuriyetleri birlik olabilmeyi başarırlarsa arkadaşlar bölgesel güç değil, dünyada belirleyici bir güç merkezi olacaklar. Özellikle e, mineraller, madenler konusunda arkadaşlar, mineraller konusunda Özbekistan ve Afganistan dünyanın en zengin ülkeleri. Kırgızistan da öyle. Dünyanın en zengin toprakları, mineraller.
Bu mineral ve maden konusunda bir de enerji ve ticaret konusunda düşün. Üç kıtayı bağlıyor Türkiye ve bu birlik bir araya gelince işte Endonezya, Türk Cumhuriyetleri, Afganistan, Pakistan, bütün kıta Avrupa'sına bütün ihtiyaçlar bu hattan çıkıyor ve bu hat üzeri veya bu hat üzerinden gidiyor. Şimdi bu eğer bir bu birliği sağlam kurabilirlerse dünyada belirleyici bir güç merkezi olması kaçınılmazdır. Endonezya Devlet Başkanı'nın yaptığı konuşma çok önemli arkadaşlar. Bu tarihi bir konuşma. Bir cümleyle her şeyi özetliyordu. Küresel Güney'in iki lideri olarak e, Kaan projesine katılmak istediklerini söylüyor. Bakın, küresel Güney'in iki lideri. E şimdi siz ne sanıyorsunuz? Avrupalılar öyle ikide bir Türkiye'ye geliyorlar, Suriye'ye, Eşara'ya gidip şeye yalvar yakarıyor ya, açık söyleyeyim. Eşara'ya gidiyorlar. Daha dün terörist olarak gördükleri e, mevcut Suriye, Suriye hükümetinin e, başındaki Sayın Cumhurbaşkanı Ahmet Eşara'yı adamlar bugün kapısından ayrılmıyor. Bir Avrupalı gidiyor, bir Avrupalı geliyor. Bir Avrupalı davet ediyor, öbürü bırakıyor, öbürü davet ediyor. Yani Endonezya Cumhurbaşkanı'nın söylediği küresel güneyin iki lideri. Evet arkadaşlar, Türkiye ve Endonezya gerçekten küresel güneyin bölgesel iki lideri ve bunlar bir araya geldiğinde ve dediğim ülkelerle bir araya gelmeyi başarırsalar eğer dünyada bir güç merkezi olacaklar. Dünya politikasının, dünyadaki barışın da savaşın da belirleyici bir gücü olacaklar. Bu güç onaylamadığı süreçte ne bir barış olur ne bir savaş. Çok net söyleyeyim. Ee, Kaan projesinde yer almaları, Kaan arkadaşlar çok başka bir şey. Böyle beşinci nesil, beşinci nesil uçak değil. Özellikle bizim hibrit savaşta, hava teknolojilerinde, hava savunma ve hava e, teknolojilerinde, hava kuvvetlerinde yaptığımız elektronik ve dijital, daha doğrusu dijital yenilikler Kaan'ı apayrı bir dünyaya götürüyor. Şimdi bu dünyanın, yeni dünyanın, ya daha doğrusu biz Müslümanlar tarafından ilan edilmesi gerekiyor. Bu ne demek? Bu ilan edildiğinde ve bu güç birliği oluşturulduğunda İslam dünyasında özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra üstüne çöreklerini küçümsemek için söylüyorum ve hakaret için demiyorum. Arap Birliği ve İslam Teşkilatı, İşbirliği Teşkilatı'nın nasıl bir simülasyon olduğu ortaya çıkar. Arap Birliği kurulduğu günden beri bana Arap dünyasından bir faydasını söyler misiniz? Filistin'i yetmiş yıldır bin dokuz yüz kırk yediden beri adım adım, gıdım gıdım yiyip bitirip eritiyorlar. Sürekli soykırım yapıyorlar Filistinlilere. Arap Ligi ne yaptı? Çok samimi söylüyorum. İsrail-Mısır Savaşı'nda Arap Ligi ne yaptı?
Ee, Batılılar Libya'ya saldırdığında Arap Birliği ne yaptı? Hiçbir şey. Hepsi Batılı işbirliği yaptı. Susarak veya resmi fiili olarak kimi sustu, kimi de çok arsızlaştı. Birleşik Arap Emirlikleri gibi resmi olarak işbirlikçilerin yanında yer aldı. Arkadaşlar şimdi durumu çok net bir ahvalde. Yeni bir merkez kuruluyor. Endonezya Cumhurbaşkanı'nın bu konuşmasından çok umutlandım, açık söyleyeyim. Eğer tekrar söylüyorum, Endonezya, Türkiye, Türkistan yani Türk Cumhuriyetleri bir birlik kurabilirsek ve Kore, arkadaşlar Kore Cumhuriyeti'ni unutma. Koreliler sadece Kore Savaşı'ndan dolayı bizi sevmiyorlardı. Koreliler kendilerinin Türk köken, Turan soylu olduklarını biliyorlar. Ta şaşıracaksınız. Metehan'da hele hele Babürler döneminde Türklere o kadar yardım ediyorlar ki Türklerle birlikte Hintlere karşı savaşıyorlar Koreliler. İlhanlıların yanında, İlhanlıların ordularına katıyorlar, katılıyorlar. İlhanlılara hem askeri hem maddi destek veriyorlar. Ve biz Kore'yi de buna katmamız lazım. Hatta ve hatta erken dönem göç eden Turan boyu olan bir Turan e, boylu, Turan kökenli olan Japonları da katmamız lazım. Yani biz buna ırk merkezi de bakmayalım, güç merkezi. Japonya'da teknoloji var. Kore'de know-how var. Türkiye'de askeri ve dijital teknoloji var. İşte Endonezya'da büyük bir ekonomi, büyük bir nüfus var ve güçlü bir hinterlantı var. Asya Pasifik'te kilit bir yerde. E, Kore deseniz hakeza öyle, Japonya deseniz hakeza öyle. Türk Cumhuriyetlerine baktığımızda özellikle e, fosil e, kökenli enerjide dünyanın önemli, çok büyük bir merkezi. Mineraller ve toprak altı madenler konusunda Kırgızistan ve Afganistan dünyanın en zengin iki ülkesi arkadaşlar. Dünyanın en zengin iki toprağına sahip. Düşünsenize enerji, yirmi birinci yüzyılın temel ihtiyacı olan mineraller ve e, toprak altı madenler, kıymetli madenler. Elinde olan kimse o güç olur ve artı Pakistan'dan dolayı bir nükleer birikim. Bu güç birliği sağlanırsa emin olun, bunların hayır dediğine hiç kimse evet, evet dediğine hiç kimse hayır diyemez. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca burada bant şeklinde belirttiğim yeni kanalıma da abone olmanızı rica ediyorum. Ee, ilk defa izleyenler için söylüyorum. YouTube benim bu kanalımı çok büyük oranda kısıtladı. iki, üç tane ayrı kısıtlama getirdi. Hatta yorumlar bile e, siliniyor. E, ana sayfada gösterilmiyor. E, YouTube'da yaptığımız yazışmada işte e, yaptığımız bazı videoların algoritma takıldığını gelen ihbarlar, ihbarlarda e, açıkça söylediler. İsrail e, hükümetinden yapılan şikayetler üzerine de yaptığımız değerlendirmede Neyse, e, anladığımız kadarıyla bizim teknik e, bu konuda uzman arkadaşlardan aldığım bilgiler, bu kanalım YouTube'un algoritmasını takılıyor. Artık ağzımı da açsam, gözümü de yumsam bu e, bunlar bana takık, bu kanala takık durumda. Yeni kanal kur dediler. Yeni kanalı kurdum arkadaşlar. Onu burada aşağıda bantta belirtiyorum. O kanala abone olun. Orası beş yüz abonelik sayısı beş yüz ve üstüne çıkınca ana kanalımız olacak. Burayı boş bırakmayacağım. Bu kanalda da e, her gün çok şey paylaşacağım. Kısa kısa ve ilk sizin duyacağınız e, şeyler ve e, hayatın gidişine, siyasi, ekonomik öyle gidişine dair etkili çok şeyler burada paylaşacağız. Burası sıcak haber olacak. Orası da e, günün yorumu e, ve yorumları, dünya bakışı olacak. Tabii günün yorumları da burada da olacak ama dediğim gibi burası çok sıcak haber olacak. Yani günde belki on tane kısa kısa paylaşımlar göreceksiniz. Daha hiçbir televizyonda veya internet sitesinde görmeden, televizyondan duymadan e, sizlerle paylaşacağım. İlk bilen ve doğruyu bilen siz olacaksınız. Teşekkür ederim sabırla izlediğiniz için. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve diğer kanalıma da abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda da beğen butonuna basarsanız en azından YouTube'un algoritmasını ne kadar delebilirsek o kadar delebileceğiz. Sizin katkılarınıza, sizin o beğen butonlarınıza deleceğiz. Hoşça kalın efendim.